Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yirmi üç Nisan iki bin on sekiz. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının doksan sekizinci yılı ve hepimizin bildiği gibi Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Güne çok heyecanlı başladık, çok güzel başladık. Çünkü büyük oğlum bu sene birinci sınıfa gidiyor ve hazırladıkları, e, programı seyretmeye gittik. Bütün okul, bütün sınıflar, e, tek tek harika hazırlanmışlar. Buradan emeği geçen öğretmenlerimize, e, sınıf annelerine ve öğrencilerin hepsine teşekkür ediyorum ve hepsini tebrik ediyorum. Bize çok güzel dakikalar yaşattılar. Şimdi bununla birlikte yirmi üç Nisan'ın benim nezdimde, e, farklı ve çok güzel bir anlamı daha var. Sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Türk şair ve yazar Yavuz Bülent Bakiler. Bugün onun doğum yıl dönümü yirmi üç Nisan bin dokuz yüz otuz altıda doğmuş kendisi. Benim Yavuz Bülent Bakiler Hoca'yı sevmemdeki asıl etken Türkçe'ye çok hakim olması, Türkçe'yi çok güzel kullanması. Buna birlikte tabii kendine has karizması ve, e, hakkını savunması da var. Şimdi Yavuz Bülent Bakiler Hoca Özlem, Sıla ve Gurbet şair, e, şiirleriyle anılan bir şair. Bununla birlikte pek çok kitabı var. Özellikle Türkçe hassasiyetinden dolayı televizyon programı yaptı. E, bilenler bilir, geçmişte Sözün Doğrusu diye bir programı oldu. E, ve o daha sonradan kitaplaştı. Şimdi kitapları mevzunda ilerleyen günlerde hani okudukça onları değerlendireceğim. Bunun ben hani bugün size onu nasıl tanıdığımı anlatmak için, e, bu videoyu kayda almak istedim. Şimdi üç bölümde olacak. İlk önce onunla nasıl tanıştığımı, daha sonra onunla olan iki tane anımı sizlerle paylaşacağım. Yavuz Bülent Bakiler Hoca'yı ilk tanımam lise yıllarıma dayanıyor. Televizyon programına, Sözün Doğrusu programına dayanıyor. Ee, orada dikkatim, bakın lise yıllarındaydım ve dikkatimi iki tane anlattığı konu dikkatimi çok çekmişti. Birincisi ahlak kelimesi, ikincisi de şeref kelimesi. Dedi ki ahlak kelimesini bugün zoraki olarak kaldırıp yerine etik kelimesini koymaya çalışıyorlar. Ve ileride bakın etik, etik kelimesini çok duyacaksınız dedi ki bugün devletin bile Etik Kurulu Başkanlığı adı altında bir kurulun olduğunu biliyorum. Şu an hala devam ediyor mu? O konuda bilgim yok ama, e, vardı. Bir de şeref kelimesi, yine bunu da unutmadığım kelimelerdendir. Onur kelimesini, şeref kelimesini kaldırıp yerine onur kelimesini koymaya çalışıyorlar dedi. Ki bunlar dilimizde çok kullanılan kelimeler ama onun asıl önüne, üstünde durmak istediği durum, yani gerçek Türkçe olarak bize bunları anlatmasıydı. Bunların hepsini ileride zamanı geldiğinde tekrar değineceğiz. Sözün Doğrusu kitaplarını okuduğum zaman ve onun hayatıyla alakalı tekrar bir video kaydı aldığım zaman değineceğim.
İlk onu televizyonda gördükten sonra üniversite yıllarında e, bir konferansını dinlemek nasip oldu. Konferansa başlarken saat sekiz buçuk gibi falandı. Dedi ki ben ortaokul ve lise yıllarında e, çok kitap olmayan bir evde büyüdüm. Evimizde çok kitap yoktu. Fakat kitapları tanıdıktan sonra, kitapları okumaya başladıktan sonra da gözlerim kan çanağı olana kadar, sabahlara kadar kitap okudum dedi. Bu cümlesini hiç unutmuyorum. Ve dedi ki eskiden dedi e, kısırık, böyle konuşamayan, sessiz, sakin bir çocuktum. Ama şu an kesintisiz beş saat konuşabilirim dedi. Size şunu bütün samimiyetimle söyleyebilirim. sekiz buçukta başlayan konferansı on bir buçukta bitti. üç saat aralıksız konuştu. Salondan çıkan sadece e, yatılı öğrencilerdi. O da yurtları e, kapanacağından dolayı veya bir problem olmuş. Hani o şekilde bir kalabalık bir şekilde çıkıyorlardı. Öyle söylediler kendisine. Öyle söylendi. Onun haricinde bakın o öğrencilerden hariç ben salondan o şekilde çıkan hiç kimseyi görmedim. Daha sonra e, bir üç dört sene önce İstanbul'da Eminönü'nden Kadıköy'e vapurla geçerken tam vapurda merdivenlerden çıktım. Sağ tarafımda merdivenler kalıyor. Ben de burada oturmak üzereyim. Bir baktım basamaklardan birisi çıkıyor. Şimdi ilk başta inanamadım. Hani böyle önemli bir insanın e, halkın içerisinde görmek çok karşılaşılabilir bir durum olmadığını düşündüm. Bir baktım gerçekten o. Oturmadım, böyle hani bekledim, yanımdan geçti, omuzuma dokundu. E, arka tarafa geçti. Baktım oturdu. Dedim ki mutlaka elini öpmem lazım. Ya bir duasını almam lazım, ya bir konuşmam lazım, bir şeyler yapmam lazım. Çünkü bir daha görme şansım olmayacak kendisini diye düşündüm. Oturduktan sonra tam e, baş tarafa oturdu. Hocam merhaba dedim. Ben Muhammet Akçiçek. İzniniz olursa elinizi öpmek istiyorum dedim. O da estağfurullah dedi. E, sizin yanınız boş mu dedi. Evet boş hocam dedim. Yanıma geldi arkadaşlar. Bakın e, seksen yaşında bir insan kalkıp gencecik, yani torunu yaşındaki bir insanın yanına geldi, oturdu. Çikolata yiyormuş. E, hissettim bunu, anladım. E, böyle birisinin hediye ettiğini söyledi. Dedi ki size de dedi bir tane hediye size de ikram etmek istiyorum dedi. Yalnız bir tane alacaksınız dedi. Eğer fazla alırsanız dedi bütün vapur dedi yaygara çıkartır başımıza toplarım dedi. Bir espri yaptı o şekilde. Tamam hocam dedim. Kutuyu açtı. Benim tarafımda sol alt köşede bir tane kalp şeklinde çikolata vardı. Hocam dedim ben sizi o kadar çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki bunu anlatmaya e, kelimeler bulamıyorum. Allah dedim bana sizin kalbinizden versin diye dedim. Ben bu kalp şeklinde çikolatayı alıyorum dedim. Tebessüm etti. Tabi orada çikolata yedim.
Bardak biliyorsunuz doluysa birkaç damla, e, damla birkaç damla onun taşmasına yeter. Bu tür insanlara da birkaç soru sorarak e, oturup dinleyeceksiniz. Ben orada Türkçe ile ve kitap okumayla alakalı birkaç sorum oldu. Vapur işte durana kadar bir yaklaşık on beş dakika zannedersem onu dinledim. Hemen ses kaydını aldım. Onun ses kaydı da var. Vapurdan indikten sonra Kadıköy'de indik. Belki orada bilenler bilir. Ee, bir yaşlı teyze ve e, amca var. Ama orada işte sakız ciklet e, tutuyorlar. Yavuz Bülent Hoca'nın yani o kadar kendiliğinden bir şeyler e, onlara verdi ki yani tamamen hani Allah rızası için olduğu belli oluyor. E, vapurdan indik, tabi ayrılacağız. Hocam dedim hani tekrar sizinle görüşme imkanımız olabilir mi? Size e, ulaşabileceğim birileri var mı? Direkt beni arayabilirsiniz dedi. Yani e, numaramı verebilirim. Direkt beni arayabilirsiniz dedi. Dünyalar benim oldu. Numarasını verdi. O şekilde ayrıldık kendisinden. Anlatmak istediğim ikinci kısım da Yavuz Bülent Bakiler Hoca ile ilgili buluşma kısmımız arkadaşlar. Görev yaptığım yerde bir arkadaşla tanışmıştım. Kendisi Sivaslı. Yavuz Bülent Bakiler Hoca Sivas doğma büyüme, aslen Azerbaycan göçmeni bir ailenin çocuğu. Hem Sivas'a hem Azerbaycan'a gerek şiirlerine gerek yazılarına çok değinir. Çok sever. Oralara bir özlemi vardır. Sivaslı arkadaşa e, dedim ki ben dedim Yavuz Bülent Bakiler Hoca ile tanıştım. Hatta o zaman bir randevu almıştım. Numarası var. Hatta dedim birkaç gün sonra görüşmeye gideceğim kendisiyle dedim. Eğer dedim istersen e, sen de gelebilirsin veya Sivas İş Adamları platformu vardı. Hani orada bir etkinlik düzenleyip kendisini davet edebilirsin dedi. Tamam dedi, sen bir git bir görüş. Orada dedi bir de benden bahset. Altyapısı olmuş olsun ki sonradan hani aradığımızda görüşmek istediğimizde sürpriz olmasın dedi. Tamam dedim. Günlerden yanlış hatırlamıyorsam Perşembeydi. Ee, Yavuz Bülent Hoca'yla saat dörtte sözleştik. Çalıştığım içi dörtte sözleştik. Fakat şimdi dörtte sözleştiğimizde şöyle. Ben dedi Kubbealtı Vakfı'na gideceğim. Cağaloğlu şeyde arkadaşlar, Çemberlitaş'ta. Siz dedi doğru oraya gelirsiniz. Tamam dedim. Ben zannediyorum ki orada bir söyleşisi olacak, toplantısı olacak. Ben de ondan sonra katılacağım. İş yerimden saat üç buçuk gibi izin aldım. Oraya gittiğimde dört buçuk biraz geçmişti. Ben tabii şey düşünüyorum, hani konferansı var, bitecek, sonra benimle görüşecek. Gittim orada yetkiliyi buldum. Dedim Yavuz Bülent Bakiler Hoca buraya gelecekti. Evet geldi. Dört gibi geldi buraya dediler. Birisiyle görüşeceğini söyledi. Nasıl yani dedim, burada hani onun bir programı olmadı mı? Yo dedi, hani bir gençle görüşecekmiş, onun için geldi dedi. Şimdi benim için gelebileceği hiç aklım kesmiyor. İnanamıyorum. O derece. Saat olmuş dört kırk, on dakika önce buradan çıktı dedi.
Başımdan aşağı nasıl kaynar sular döküldü, nasıl ter bastı anlatamam arkadaşlar size. Yani o yaşta bir insan Kadıköy'den sırf e, vapurda tanıştığı bir insanla görüşmeye geliyor. Telefon açmam gerekiyordu. Açtım ama nasıl özür diliyorum hiç bilemiyorum. Büyüklük göster, yani zaten büyük bir insan. Tamam dedi, olabilir dedi. Ee, her ne kadar hani olur dese de kalkıp yaşlı bir insan o kadar yolu çekerek gelmiş. Çok büyük üzüntü içerisindeydim. Yani e, yapacağım çok görüşmek istediğim, yani sürekli kendisiyle görüşmek istiyordum. Telefon açmak istiyordum zaman zaman ki açtım ama hani bu olay e, beni negatife düşürdü. Bu ikinci kısımda, şimdi son kısma geçiyorum. Üçüncü kısımda da Sivas İş Adamları Platformu Yavuz Bülent Bakiler Hoca'yla daha sonra o arkadaş konuştu ve bir etkinlik düzenlediler. Yani bir Afyonlu Sivaslıları ve Sivas'a hasret, Sivas'ı seven bir insanın buluşmasına vesile oldu. Bu konuda da çok seviniyorum, çok mutluyum. Direkt arayabilirlerdi ama hani benim vesile olmam ayrı bir mutluluk. Ee, o etkinliğin sonunda kitaplarını imzaladı. Kitaplarını imzalarken yanına diz çöktüm. Hocam dedim işte, işte birkaç ay önce dedim hani sizinle bir görüşecektik. Vapurda tanışmıştık. Kubbealtı yayınlarına gelecektim. O hani kişi bendim. Çok özür diliyorum tekrar dedim. Böyle yanına hani diz çökerek oturduğum için o sandalyede ben hemen onun hizasındayım. Tekrar omuzuma dokundu. Tamam dedi, yani oldu bitti. Önemli değil e, dedi. Hemen ortamı soğutmak için de e, İngiltere'de kaldığım dönemlerde Bakiler Hoca'nın e, yeğeni var. Orada onunla tanışmıştım. Onunla tanıştım. Ondan bahsettim. Ya dedi beni de çok çağırıyor oraya. Amca bir gelmiyorsun, bir gitmiyorsun e, diye dedi. En kısa zamanda dedi onunla ziyaret etmek istiyorum dedi ve bugün de kendisini e, hem yirmi üç Nisan'da doğum günü vesilesiyle doğum günü kutlamak için aradım. Hem duasını almak için aradım. Yaklaşık bir üç dakikalık konuşmamız oldu. Ee, buluşma talep ettim kendisinden. O da işte Nisan'ın yirmi altısında, yirmi sekizinde, Mayıs'ın başında, hatta Mayıs'ın yedi ve sekizinde. İnanılmaz bir hafıza ve yine çok güzel bir ifade gücü var. Ee, konuştuk ama dedi Mayıs'ın sonlarına doğru biraz bu hareketliliğim azalacak. İsterseniz dedi Muhammed Bey kardeşim o zaman arayın görüşelim dedi.